Arkadaşlar, bugün yine sizinle birlikte Clash Royale oynamaya devam ediyoruz. Ve amacım destansı kitap çeviriciyi açmak. Şimdi bu baya önemli bir şey. Buna giderim. İstesem Goblin fıçısını güçlendirebilirim belki. Ha, iyi bir şey olabilir belki. Aynen. Bence olabilir diyeceğim. De. Ya da aynen öyle olsun. Aya'da şey yapacağım. Elektro ejderha, hem evrimli hem de yıldız gücü olan. Hem onu şey yapacağım. Hadi bakalım. Başlatıyoruz. İyi seyirler dilerim. Dur. Bir şey de yapayım. Yok, yapmayacağım. <laughs> Kendi destemi al. Mükemmel bir deste. ChatGPT'den yaptırttım desteği. Hadi bakalım. Şuradan teşekkürlerimizi yollayalım. Hala o siyuk emoji, emojisi duruyor ilk videomda kalan. Şimdi Barbar Vali işte bu yüzden var. Tabii ki. Zaten iskeletler ölecek ya. Cadıya şey yaptım ha. Şimdi oldu. Aa, bu adamın attığı şeye bak. Lan onu zehir atacaktım. Zehir atacaktım. Bu arada Goblin o şey şey ap Goblinlere şey yaptım orada. Heh. Goblin varili <laughs> konuşmayı unuttum. Prens çok güçlüdür. Şap. Dıgı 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 dı. Deli. Tam güzel bir yerde zehir bastım. Al sana evrimli goblin. Ya, Prime kralımızı koyduk oradan daha önce. Atak bir goblinimizi. Fıçımızı atalım. Fıçı. Şlop. Adam çok saçma bir yerde anti kullandı. Zaten goblin ölecekti orada. Ve öldü. Oradan dönüşüm olmadı. Dışın dıkı dıkı dış.
Hadi bakalım. Dart Goblin kralımızı attık. Kral ya. Abimiz Prime da e, dur, kaybedeceğiz gibi. Dur. Valkür at. Tamam. Oradan dışın korkan dışın. Dışın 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 dışın. Şovlarımız var ya. Şans. Arkadaşlar siz yokken çok güzel siz yok hareketleri yapıyorum. Hadi ağla. Ağla. Ama yapmayacağım bunu çünkü o bana bol şans şey yaptı. Ama o İsrail'di. Yeah, bas gitsin bas gitsin. Adam İsrail'li. <laughs> Ağla la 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 la. Ateist ateist. <laughs> Neyse geç. Evet. Arkadaşımıza güzel bir ders verdik. Ama keşke böyle yapmasaydım ya. Adam yazık oldu gibi. Değil mi? Yapmasaydım. <laughs> Yazık oldu adama. Rosa video kapatıyorduk. Hadi bakalım. Üzüldüm adama. <laughs> Devam. Adamın emoji mükemmel. Üçü de var o karakterlerin. Dur bakalım. Ay Allah. Mükemmel bir anti. Evet. Çok güzel. Hadi bakalım devam edelim. Ummi. <laughs> Ya gitti. Çok kötü yerde kullandım. Six seven. Oğlum niye, neden? Neden altmış yedi? Six seven.
Dart Goblin işe yaramadı. Dıkkın dışın dıkı dıkı dışın dıkkın dış dışın dıkı dıkı dış. Adamın kaybedeceğinden haberi yok herhalde. Lan biz kaybediyoruz. Ve kaybediyoruz. Oh no. Ya keşke bir şey yapabilsem ha. İksirim de çok yavaş doldu. Çık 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 çık. Dalga geçmesin. Heh. Arkadaşımıza bakalım. Goblincimiz. Teşekkürler. Ama bu hareketi yapmakta hatam var senin. Bu kaç vuruyor? Bas. Patlattı kick kuleyi. Al sana lok. Lok. Boom. Şimdi. Oh, kötü bir yer. <laughs> Bir vuruşla özel bir yer. Ya o son kalan nereye vurdu bir de ya. Abimiz mükemmel bir hareket yaptı Dart Goblin'imize karşı. Daha niye de yakıyoruz. Hayır. Bebek ejder yandı. Dur, Barbar boşa kullandık o zaman. Az şuraya goblin fıçısı. Neyse at.
Felaketi kulesi olduğunu bilmiyordu bence. Look. Temu'dan aldım şey tomruk. Luke yapıyor bu da. Oradan karıştı. Arkadaşımız çok güzel yerde bir iskelet ordusunu bas. Adam ordusunu basarken şey yaptık. Tamam. Neyse yine ağlatacağım ben. <laughs> Hepsini ağlatırım ben. Bir iyi role giriyormuş gibi yapıp şeytani rolümü kullanırım. Bu kadar şeyim ben. Kötü adam. Evet. Da, da, da. Teşekkürler. Videolardan gördüğüm olmaz. Olur kolay. Arkadaşım beyni var herhalde. Bilmiyorum beyni var mı diye. Arkadaşım beyni olduğunu bilmiyorum ben. I don't know. Adamın beyni var mı bilmiyorum ki. Adam gitti orada iskelet ordusu bastı zehirime karşı. Zehire karşı iskelet ordusu basmak. You are beast. Anne. Ne? Hoppala. İki iksirle üç iksiri götürebiliyorsun işte bu şekilde rahatça. Çok güzel iksir harcama şekli. Çart çurt. Çart çurt. Bu arenada iskelet ordusu bence de iyi işe yarıyor yani. Ama böyle olmayacak. Kullanamıyorum. Tamam. Hayır. Allah'a emanet olduk. Ya ta gittiği yere bak.
Inferno Tower. Yendiğimiz. Ya barbar şeyim yok ki benim. Barbar varlığı olmadan kullandığım hareket mükemmel. Mükemmel anti kullanımı. Yani böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorum. Robot. Robotumuz bizim. Bizim mükemmel robotumuz var. Mini Pekka. Adam Pekka attı dedim, öyle dedim. Hop. Şimdi hoppa. Al sana anti. We have a good anti. Bravo bravo dinlemem ben. Hypnos gibi oynarım. C yok gibi davranırım. Evet, tam tersi. <laughs> Hypnos gibi davranırım ama C yok gibi oynarım. Adamın hamlesini tahmin ettim ya. İyi ya, onun yerine gerçekten direkt hala atabilirdi. Ya adamın şey bir yere. Six seven. Ya mızraklı goblin. Yükselt. Ee, nerede? Aha, bu şövalye de varmış. <laughs> Şövalyenin olduğunu bilmiyorduk. Ne evrim güzelmiş. <laughs> Ha. Heh. Tamam. Ne enderliğe göre mi ya? <laughs> Ben de aynen öyle düşündüm çünkü kraliyet hayaletiyle şey var sadece. Efsanevi cehennem ejderi. Ama kraliyet hayaletinin diğer arenaları açılması gerekmiyor. Yok, ondan sonraki şu üç bin beş yüz kupalarda. Aynen. Nasıl lan? Elektrik vadisinde açılmıyor muydu lan? Lan.
Ha buradayım. <coughs> Hem bu var. Hem de bu var. Ama bu böyle bir şekilde. Surata bak bal gibi. Miniş bellek gibi. Dur tipe bak gibi. <laughs> Şaka şaka. At gitsin. Başladı. Bol şans. Teşekkürler. Adam niye? Adam ilk ikinci ayağın şeyini oynuyor. Kartlarını oynuyor. Bu kadar saçma bir şey olamaz. Bu kadar saçma bir şey olamaz. Dur dur. Dur deve ay şeyi kullanamadım. Inferno Tower. Kullanamadım kullanamadım. Baba ne yapıyorsun? Patlatacak, kuleyi patlatacak. Biraz oynayın. dört yüz elli altı yazıyordu. We are not horses. We are not humans. What the heck? Ya adam ikinci ayağın kartları oynuyor. Gerçekten lan. Yani iskemi, iskele şeyinden kralımız o bir vuruşta efsanevi bir vuruş. Neyse. Dev için. Abi yumruk bile atamaz. Oo. Şimdi bak. Arkadaşımız biraz şey yaptı orada. Oo, patlayış. Biraz korkutucu bir patlayış. Biraz Hiroşima bomba. Şaka şaka. Tarihçiler. Olayı anlayan tarihçiler. Tarihçi agalar. This is the end. Dart Goblin. Diye ses çıkartan Dart Goblin'lerimiz bizim.
Yani birinci yani ikinci arena şeyi destesi oynamak çok şaşırtıyor beni. Ve böylece arkadaşımızı ağlatıyoruz. Ne oldu, ağladın mı? <laughs> Tamam hadi bakalım. <laughs> Yani adım üstünde ağlama kardeş. Tekrar. Dur hayır hayır. Hayır. Aynı anda tekrar. Çık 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 çık. Aa, çıkamadım. Bu ne? O şans biz diyelim bir kez de ya. Bir. Tövbe estağfurullah, ne diyor oğlum? İşeme bak. Ne diyor oğlum? İlk olarak özel zehirimizi kullanıyoruz. Sinek, sinek ilacı gibidir. Sinek gibi arkadaşlarımızı teker teker halleder. Ya. Bu hangi otomatik ok atıyormuş gibi oldu değil mi? Şey. Şimdi. Benim kulemin canı daha fazla. Değil mi? Çünkü adamın kulesinin level sekiz. Adam geliştirmeyi çok şey yapmıyorlar yani. Hiç geliştirmek istemiyorlar bir insan kartını. Beyni bak. Mükemmel beyinli arkadaşımız. Ya hayır. Evet, ilk kuleyi patlattılar. Ah, aha. İki ejderha kapışması. Oh my god. Oh my god. Ejderha daha katil. Hayır. Hayır. Oğlum adam ya. Adam çöp şeyi kullandı. Gerçi o can götürüyor değil mi? Bence de iyi bir şey. Kullandım. Antimizi basalım. Boom. Al sana bombe. Ya adamın kullanacağı şeyi ezbere bilirim ben. Benim adım Yiğit Sönmez. Bu oyun burada bitti. Hayır. Ya adam anti kullanıyor. Güzel anti kullanıyor. Neyse bir daha kullanacağım.
Nereye?
Yiğido. Ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim. Video çekiyorum. Sen ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Evet. Adam kullanamadı. Evet. Tı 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 tı. Valkür kullan her zamanki gibi. Shop. Mükemmel hareketimizle. Bu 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 bu.
Ya açık değilse kapatsana.
Nerf gelmeli bence. <laughs> Hayır ya. Adam çok şey ondan kullanıyor. Aha zehir bastı. Ya kaybettik. Toksik. Ya bir kez yanlışlıkla girmeyeyim artık şu oyun. Aa ben bir saniye, ben bu adamla kapıştım ya. Neyse. Ha ha. Ama birazdan bak şeytanlığımı gösteririm ben. Kimse benim kim olduğum. Abi başa kullan. Aa doğru lan. Aa. Bir saniye, o neydi? Adam niye oraya oklar attı hem elektronik. Adamın saçmalık. O sırada benim cevap. Uçan makineye karşı. Adam biraz ağır oynuyor herhalde. Neyse, Dart Goblin. Adamın yedi iksirine. Aslında ben bunu barbar varili kullanmam lazımdı. Yanlış bir şey kullandım. Neyse, Goblin at.
You are brain rot. You are princess brain rot. You are the princess man. Ya niye adam oynamıyor ki şeyden? Goblin Varili. Hmm. D D dun dun dun. Oy kapı. Hangisini patlatsam? Buranın canı daha fazla ama yine de burası önemli belki. Zehir diye bir şey var iyi ki. Barbar valiliyim. You are crazy. You are not are brain. You have not. Neyse. Evet. Kullan. Prens. Çok güzel. Goblin fıçısı ağır. Muzu yeniyoruz. Boom. Bence Prens'e ne nerf gelmeli ya. Çok güçlü vuruyor. Ağla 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 ağla. Keşke ağlayan iskelet emojisi olsa. Yapardım adama. Ee, adamların hepsini oyundan soğutup oyundan atıyorum. Bildiğin yani oyundan attırıyorum. Ama bana çok kötü oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ama ben bunu yapacağım illa. Ben bunu yaptı, yaparım belki de, neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar.